Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Boncuk'la Fıstık hakkında ee, ya Boncuk'la Fıstık hakkında diyorum. Ee, Boncuk ile Fıstık'la uzun bir sohbet yapacağız arkadaşlar. Ee, Fıstık nasılsın, iyi misin? O da iyi. Boncuk sen nasılsın? Şöyle tepenize koyayım. Nasıl bakıyor? Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi kamerayı tepeye koydum. Fıstık. Fıstık çok sakin bir kuş arkadaşlar. Ama elle sevdiğimizi biraz sinirleniyor çünkü yeni geldi. Şimdi Boncuk... Tamam yapmıyorum. Ellemiyorum sizi, merak etmeyin. Şöyle inelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani e, Boncuğu da sevdiğimizi biraz e, parmak uçlarımızı falan şey yapıyor. Ama eldiven de seviyoruz ve eldiven de severken parmak uçlarını biraz böyle nasıl ısırdıklarında kumaşı ısırıyorlar yani eldiven giyince. Fıstık da e, aynı şekilde a a a a diye ağzını açıyor arkadaşlar. Isır, ısırdığı da oluyor. Hatta ben kafesini sevmeye çalışırken e, eldivenin kumaşını ısırmıştı ama benim canımı yakmamıştı. Bir kez Boncuk'la parmağımı öp demiştim. Boncuk gitti ısırdı parmağımı. Ulan Boncuk sen bayağı sinirlisin. Neyse. Burada fıstık tipleri göstereyim. Ve mavi kuş Boncuk. Boncuk sen ee, on beş. on beş aydır sen buradasın Boncuk. Fıstık da ee, bir üç hafta gibi burada galiba. Evet, bir üç hafta buradaydı arkadaşlar. Bir ay olmak üzere fıstığın yani bir ayı. Ee, Allah uzun ömürler versin. Sağlıklı uzun ömürler versin Fıstık ve Boncuk'a. Böyle güzel bir konuşma yaptık. Hatta şöyle dönmüşken bir kez daha tiplerini göstereyim. Oğlum bunlar çok pofu oluyor ya. Bu arada arkadaşlar Fıstık Boncuk'tan daha küçük çünkü atıyorum mesela şöyle göstereyim. Ee, orada beyazlıklar var. Biraz daha yeni e, şeyleri çıkıyor. Bir de Boncuğa bakın. Direkt yanlara mor mor. Ama fıstığın da fıstığın daha yeni çıkıyor arkadaşlar. Yani yani Boncuk onun üstüne çıksa bile Fıstık ona atıyor çünkü daha çiftleşmek istemiyor. Boncuk ne zaman çiftleşmek isterse o zaman çiftleşecek. Sen hep buna karışamazsın. Tamam. Fıstık sen ne zaman istersen Boncuk sen de çiftleşebilir. Öyle söyleyeyim. Sen de lülülülü yapma ya artık, bu ne?
Sana cevap veriyorum.
Aynen bana cevap veriyor. Kuş kuş. Adın ne senin?
Cici kuş, cici kuş.
Adın ne senin? Boncuk dedi. Fıstık senin adın ne? Aa doğru, adın ne dedim. Fıstık senin adın da. Tamam. En akıllı kim? Hayır, ikiniz. Nasıl hatırlıyor hemen ya? Kız susuyor diye sen de hemen hatırlıyorsun he. Ulan Boncuk.
Evin paşası var.
Evet. Şimdi arkadaşlar ee, şey yapacağım. Sonu güzel bitirmek istiyorum. Eee... Evin paşası bu. Evin kraliçesi Fıstık. Ya kafesin kraliçesi diyeyim. Evin, çünkü biz sizden daha büyüğüz. Öyle söyleyeyim. Hangisini seviyorum? İkisini de. Bu arada arkadaşlar buraya niye böyle bir şey taktık? Ee, çünkü Boncuk dediğiniz gibi de Boncuk'un çıkma isteği diye bir eskiden video atmıştım. Boncuk ayaklarıyla bu kafesi ittiriyordu falan. O yüzden. Fıstık da bazen burayı ısırıyor falan yani. Fıstık da yardım ederse. Ama artık hiçbir şey yapamazlar çünkü burası güvenli. Boncuk senin hiç çenen durmaz vallahi. Akşama kadar şey olursun. Bu arada arkadaşlar hangisi daha pofu oluyor diyorsanız biliyorsunuz Boncuk bir pofu olsa pofu pofu oluyor. Ama Fıstık pofu olduğunda patlayacak gibi, ya tövbe diyeyim de bayağı şişiyor Fıstık. Sarı yeşiller bayağı şişiyormuş galiba. Aa, nasıl yaklaşıyor? Gelecek misin?
Cici kuş.
Fıstık, boncuk boncuk.
Çok seviyorum dijital şeyleri.
Arkadaşlar ee, Boncuk dijital şeyleri çok seviyor.
Zamanı kuş.
Dijital kuş.
Şunu bitirdim.
Hatta arkadaşlar bir videoda kameraya Boncuk'un yanına koymuştum. Ee, bayağı hep gelip gelip gaga atmış falan. Kameraya gaga attı diye demiştim. Ulan fıstığın yanına mı geçtin ya? Şöyle bir çekeyim sizi.
Beni çekiyor.
Aynen.
Yaklaştırıyorum. Kamera manyağı. Kamerayı çok seviyorum.
Kamerayı çok seviyor arkadaşlar.
Hmm, çok seviyorum.
<laughs>
Poz veriyor şu an.
Poza bak poza.
Bir yakışıklı.
Kameradasın Boncuk, şu an seni insanlar görür. Hatta arkadaşlar Boncuk ve Fıstığın videosunda e, iki yüz görüntüleme falan olmuş. Yani bu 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 kuş videosunda da popüler olurlar mı bilmem. Olurlar bence.
Mutlu mesut yaşıyorlar.
Evet, mutlu mesut yaşıyorlar. Bakıyorum da tombiş oldunuz ha valla. Tombik tombik oldunuz. Arkadaşlar bu muhabbet kuşları niye böyle pofu oluyormuş size söyleyeyim mi? Çünkü arkadaşlar bunlar ısınmak için ee, böyle pofu pofu oluyormuş, öyle söyleyeyim. Ve arkadaşlar bizim kuşlar bayağı iyi anlaşıyor. Hatta boncuk onun üstüne şey yapıyor çiftleşmek için. Ee, fıstık da izin verirse artık yavruları olur ama fıstık ne zaman isterse o zaman çiftleşebilir. Bu arada arkadaşlar şöyle bir durum da var. Ee, kuşunuz birbirini seviyor ama kuşunuz çiftleşmek istemiyor. O da olabilir. Yani birbirlerini sevsinler ki yeter yani. Yani arkadaşlar yavru durumu e, önemli değil. Önemli olan birbirlerini sevmesi. Birbirlerini sevdikten sonra e, yavru yaparlar zaten. Bu da üretim için, ama üretim yapıyorsanız bu biraz sıkıntı olabilir. Yani öyle söyleyeyim. Ve arkadaşlar çok fazla kuş, e, çok bayağı kuş ya da kuşlarınızı koklayıp durursanız e, e, hatta hastalık falan olabiliyor. O yüzden kuşlarınızı çok koklamamızı öne- öneririm. Çok fazla kuş beslemeyin bir de. Yani nasıl diyeyim, iki gibi olur. iki, dört. Yani siz ne kadar isterseniz ama. Yani biliyoruz, biliyorsunuz. Kakaları falan var. Yere atıyorlar. Böyle yemleri altı. Yani yemlerini yemeye gir. Öyle şey. Tüyler tüyleniyorlar. Tüy, yere düşen tüylere belki değiyorlar. Bilemezsiniz yani arkadaşlar. Ee, hayvan bunlar. Fıstığı da göstereyim. Surat gülüyor. İkili surat. Çok tatlılar ya. Bu arada arkadaşlar size bir bilgi daha vereceğim. Hani albino kuşların burnu falan beyaz oluyor ya. İşte arkadaşlar onlar da erkek oluyormuş. Cere rengi bakın mesela. Boncuğun cere rengi şöyle mavi. Fıstığın ise koyu krem rengi gibi bir şey. Arkadaşlar e, biz beyaz bir tane beyaz kuşun yanında pembe renkli bir burnu pembe olan bir kuş vardı. O da yeşil, sarı yeşildi. Ama onu erkekmiş. O yüzden fıstığı aldık biz de. Fıstığı ilk gördüğümüzde hasta sanmıştık, Allah korusun, ama e, e, hasta değilmiş arkadaşlar. Heyecanlarından dolayı kuşlar böyle tepkiler yapabiliyormuş. Bir de ilk aldığımızda bayağı sinirliydi. Yani ikisi de sinirli olduğu için anlaşmak doğal yani. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.